Bağırma.
Tamam. Ne yapmayayım? Bir daha yapacağım.
Abla. Elleme.
Tam da bıçağı gözüme sokuyorsun.
Elleme.
Ne yapıyorsun lan? Limonu almışsın. <laughs> Şeker eziyoruz. Toz şekerimiz bitmiş.
Evet arkadaşlar, toz şekerimiz olmadığı için küp şekerleri toz haline getiriyoruz. Bardağın yarısını yapmamız lazım şu an.
Çeyrekti. Şu an yarıma tamamladık. Abi kaç küp şeker ezmişizdir toplam?
İşte ilkini üç ezdik, ikincisinde dört. Şu an yedi şeker var. yedi şeker de çeyreği tamamlandıysa yani sıfır biri, sıfır beşi otuz beş tane küp şekerdi.
Dağ başında soğuk varmış.
Oldu oldu.
Başla.
Sensizlik yarım yordu bu beni. Hadi. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben. <laughs> Sen Evet, o sen kanalın sahibi sensin, sen
Dur kanka, siz beni konuk olarak. Baştan başlayayım.
Evet arkadaşlar.
cringe olma.
Evet arkadaşlar, kanalın sahibi Aslı Özerkli. Ee, Zeynep Özerkli de yarı sahibi diyebiliriz.
Limon.
Videomuza konuk olarak çok geç olsa da Irmak Akın'ı aldık. Bir alkış lütfen.
Evet, ben Irmak Akın. Aslı'nın dostuyum. Zeynep.
Abi nereye? Ben çok cringe oldum. Çok YouTuber havasına girdik.
Zeynep de bacımdır. Zeynep de bacımdır.
beş senelik bir dostluğumuz bulunmakta.
Beş. Beş mi?
Bazı
Evet. Oha, beş oldu. Oha.
bazı insanların hala kabullenemediği
Abi oha.
Evet.
falan. <laughs>
Zeynep gibi anlamışlar.
Seni dışlıyoruz.
E zaten ben aslında Zeynep'le daha yakınım da hani.
Neyse.
Yani Aslı'yla hani zorunluluktan.
Ya Aslı yani üzülmesin diye onu yanımıza alıyoruz.
Evet hani. Evet, yoksa hani ikimiz de zaten buluşuyoruz gizlice de. Ay kanka aldırma kaçtı, kusura bakma.
Evet evet. Anlıyordur, salak değilse anlar yani.
Evet yani.
Öf tamam hadi uzatmayayım.
Tamam evet. Bugün ne yapıyoruz?
Ben bilmiyorum, siz biliyorsunuz yani.
Bugün söyleyebilir miyiz?
Ne yapacağımızı.
Söyleyemem. Limon var yani.
Ya evet yani limonlu kek yapıyoruz.
Limonlu kek yapıyoruz.
Erren, Erren.
Ha?
Ya limon tarifi
Tamam biliyoruz. Neyse arkadaşlar, bugün e, limonlu kek yapacağız.
Tam biliyoruz.
Klasik, gözü kapalı, kulağı kapalı, ağzı kapalı. Şimdi biz Irmak'ta kimin kulağı kapalı olacak karar veremediğimiz için taş kağıt makas yapacağız. İkimiz de kulağımız kapalı olsun istiyoruz.
Zeynep'in gözü kapalı olacakmış.
Tekte mi bitsin, üçte mi?
gözüm kapalı.
Üçte.
Bir daha abi ya. Ne uzatmaya ne, ne gerek var?
Ben heyecan, heyecanlanmak istiyorum.
Tamam hadi.
Squid Game yapalım mı?
Heh, yapın. Aa evet, sıfır bir yapın, evet yapın.
Hayır. Tamam hadi.
Eksi bir miydi neydi?
Ben onda çok iyiyim, ablamı geçen yendim.
Hayır hayır ya. Hayır öyle yapmayın. Benim vallahi aklım karışır.
Tabii tek mi?
Hadi tek. Üç, üç tane. Bir sıfır.
Allah kahretsin, ben de makas yapacaktım.
İki bir.
<laughs> Benim kulağım kapalı.
Ya bir daha bir daha.
Bir daha bir daha diyor, bir daha diyor.
Hayır ya, hayır abi öyle bir şey yok.
Dört olsun dört. Ya hayır.
Dörde uzadı, dörde uzadı falan.
Hayır öyle bir şey yok. Ben kulaklığımı takıyorum.
Abi aslında ağzı kapalı olsa daha güzel olur bence.
Kanka gerçekten çok konuşacak. Bir de bağıra bağıra düşünsene ciyak ciyak.
Evet bu arada.
Değil mi abi? Zeynep.
Aslında her üçlüde bir dışlanan vardır, kabullen artık.
Abi niye taş kağıt makas yapalım dediniz o zaman?
Ya sen belki yenilirsin diye çok şey yapmadım.
Ama biz zaten biz zaten dedik ki benim kanka bağırmama ihtimalim yok.
Tam bağırmayacağım, bağırmayacağım. Gerçekten bağırmayacağım. Tamam sonra değiştiririz, hem değişiklik olur.
Nasıl değiştireceğiz?
Öyle güzel olmaz ki.
Ya öyle yaptılar.
Aslında bütün tükürüklerini <laughs>
Abi senin ağzını kapatamıyorum, tükürmezsen konuşmazsın.
Evet.
Hı?
Ay şu an üzüldüm.
Tamam gel biz seninle taş kağıt makas yapalım. Eğer ben kazanırsam sen...
Abi niye beni istemiyorsunuz ya?
Tamam tamam hadi.
Hayır seni istemiyoruz değil, sadece senin sesini duymak istemiyorum.
Buraya dramatik müzik. Abi hayır ya, böyle böyle oldu, böyle yapacağız.
Tamam hadi sen.
Baştan söyleseydiniz o zaman. Ben de kapatamam yeni.
Dişlerinin var.
Ne alaka? Dişimle bir şey yapıyoruz. Ben de kapatamam.
Tamam sen böyle yap.
Yeni yeni dudak kombomu tazeledim.
Hmm, hmm. O zaman.
Tamam hadi kabullen artık kaderini.
Abi Aslı bence yüzü gözüksün diye ağzını kapatmıyor.
Ne alaka?
Kanka bence Aslı hip olmamak için ağzını kapatmıyor.
Londra değil İngiltere'de.
Yapsana. Biraz.
Görebiliyor musun?
Aynen.
Bu kaç?
İki.
Hayır. Bu kaç?
Dört.
<laughs> Bu kaç canım? Aa Irmak sen tarifi anlatacaksın bize. Ablama attım, ablamın şarjı.
Ama sen tarifi okudun.
Abi konuşma ama.
Ablamın, ablamın şarjı çok fazla diye ablama attım.
Ver gireceğim. <laughs> Dur. Dur ben şimdi şifreyi kaldırayım ver.
Bir şey diyeceğim, blender olması lazım kanka.
Abi sen konuşma.
Ne?
Aga ne yapıyorsun amına koyayım?
Tamam abi konuşmayacaksın. <laughs> Abi biz nerede anlayacağız. El hareketleriyle gönder göstereceksin yani. Bir şey yapacaksın.
Tamam.
Ver telefonu.
Ben okuyacağım ya.
Telefonu ver. Şifreyi kaldıracağım. <laughs> Tamam hadi başlayalım yeter ya.
Şeyler var.
Tamam hadi şarkıyı başlatıyorum. Bir, iki, üç. Sen bana anlatacaksın, ben ablama söyleyeceğim.
Bana vereceksiniz ha.
El hareketi, limon rendeleyecek miyiz? Keseceğiz. Şeker. Mikser. Keşke onları da hazırlasaydık.
Hı?
Keşke onları da hazırlasaydık.
Hı hı.
Nerede?
Hı hı.
Hiç bilmiyorum. Bu kulağımın.
Aslı birden böyle iki bin yirmideki konuşma tarzına dönmedi mi? <laughs> Düşünceyi.
Mikser nerede?
Dur. Düşünüyorum. Mikser. Şurada.
Oğlum biz çıkartsaydık ki.
Rende mi dedim? Hayır dedin. Rende. Sonra mikser. Rende. Hallederiz. Rendeyle hallederiz. Tam neyse, limonu rendeyle yapacağız ilk.
Bağırma.
Ne? <laughs>
Oğlum ne oluyor?
Ne ne? Yumurta kıracağız ilk önce. Toz şeker koyacağız sonra. Sonra karıştıracağız. Tam hepsini sırayla yapalım.
Bağırma, bağırma.
Tamam. Bağırma mı dedin?
Evet.
Kapat. Mikser. Mikser nerede? Mikser nerede?
Şurada. Oh vallahi hiçbir şey yapmıyorum. Çok eğlenceli.
Bir şey diyeyim mi? Ben geçen bir tane tarif yapmaya çalışıyordum.
Bağırma.
Mikser lazımdı. Mikserle ha, yok bulamadım aparatını diye bununla yaptım hepsini.
Bağırma.
Oldu gayet. Bir şey olmaz bence.
Bağırma.
Bağırmayayım.
Evet.
Tamam. Boş ver, boş ver. Bununla halledelim. Yumurta kır bir tane. Üç, üç. Tamam. Kır kenarında.
Bırak abi.
Aferin. Ver bana bunu. Bunu bana ver.
Kulağımın dibinden alır mısın?
Ne yapıyorsun lan? Limonu almışsın. <laughs> Yumurtayı al.
Tükürük sesin geliyor.
Tamam. Gayet iyi. Sen de konuşuyor musun arada?
Elime ver.
Konuşuyor musun sen?
Yok.
Konuş.
Tamam. Sen sen onu kapatıyorsun.
Sadece benim sesim gitmesin. Ne?
Dolduruyorsun sen konuşma yerini.
Ne?
Boş ver.
Boş ver.
Evet.
Tamam.
Bak bak tek elle.
Abla tek elinle yapamazsın. Oha yaptı. Şeker koy. Şeker değil mi? Koy. Biz mikseri halledemedik. Şununla karıştırıver.
Mixer. Ne oğlum? Ama bir şey diyeceğim.
Güzelce. Her tarafına.
Mesela biz bunu yapıyoruz da bunu da çekmemiz lazım.
Her tarafına hızlı hızlı çırp.
Bir dakika.
<laughs>
Bizim bunu da çekmemiz lazım. Bunu da başka bir telefondan falan bir şeyle çekelim yani aslında telefonu senin telefonun fark etmez. Irmak senin telefonunda yer var mı? Evetse elime dokun. Tamam, hayır yok yerim diyorsan elime dokun. Benim telefonumdan çekebiliyorsan çeksene. Ya.
Hızlı hızlı çırp bence. Tak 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 mikser şey versin ona. Mikser gibi olsun.
Olur.
Yeter değil mi?
Oldu mu?
Şimdi limon mu rendeleyeceğiz? Bunun içine mi direkt? Hepsini mi? Ay şu an şarkı bitti duyabiliyorum. Hadi. Reklam geldi, tamam. Şimdi ver onu. Bunu lavabonun içine at ya da atma, kenara koy.
Bağırma. Bağırma.
<laughs> Tamam.
Bağırma.
Şimdi bunu al rendele. Elini kesme sakın.
Tamam.
Bak sapı bu. Sapı bu. Şu an sapını uzatıyorum. Sen dik tut. Elini kesme.
Ben bence...
Dur. Şurayla bak, sağ tarafıyla şurasıyla rendele. Ben kabı ayarlayacağım sana. Burasıyla mı? Tamam. Şurasıylaymış.
Abi ver bunu. Ver bunu, başka bir kap ver bana. Ben şöyle yapacağım. Tabak ver bana, tabak.
Tamam da kabın içine yapman lazım.
Tabak.
Tamam.
Bu şey mi? Yeşil olan mı?
Ne güzel mi?
İçi yeşil olan tabak mı?
Benle de konuş.
Dış... <laughs> Tamam.
Benle de konuş.
Yok.
Abla.
Çok konuşuyoruz biz seninle.
Abi dışladınız beni ya.
Burasıyla mı? Tamam.
Gerizekalı böyle yapınca görmüyor.
Ben hissettim onu.
Salak.
Ne?
<laughs> Salak mısın?
Ne? Elime şey.
Tamam yap diyor, devam et diyor.
Bu elimi sıkıyor zaten, ben onu anlıyorum.
Korktu.
<laughs> Korktu. Okey mi?
Ben nasıl hepsini duyuyorum peki?
Bu okey mi? Okey mi bu?
Okey okey.
Oke, oke.
Yeterli yeterli diyor.
Tamam.
Duymuyorum ki.
Çek.
Çaldım.
Çek.
Çek çek. Çekiyorum bak. Dök şimdi.
Ay tamam. Aa abla.
İçine dök onu. Elinle sıyırarak dök hatta. Aynen aynen. Güzel. Ya yöneltiyorum seni. <laughs>
Limonu sı- kesip sıkacağız.
Ay ben sıkamam, elimde yara var.
Limonu kes ve sık abla.
Ortadan kes. Burada bir tane bıçak var. Kahvaltı bıçağı. Rahat ol, bir yerini kesme. <laughs> Oradan değil. Bu, burada.
Ortadan ikiye.
Bağırma.
Tamam. Orta değil orası. Heh.
Ben bulacağım.
Güzel.
Yapma.
Ne yapmayayım?
Bir, bir daha yapacağım.
Abla.
Elleme.
Tam da bıçağı gözüme sokuyorsun.
Tamam e- elleme dur.
Abla çok kenar.
Bekle bekle. Burası.
Sıkacağız mı sadece? Sık bakayım.
Sadece.
Tam ortadan bu arkadaşlar. Bir de elleme diyor.
Sakin ol.
Hey hey hey. Heh heh. Aynen öyle. Çok mu bağırıyorum? Değişelim mi? Tamam.
Aç, musluğu aç.
Geldi.
Kız azıcık.
Yeter tamam.
Tamam dur abla bizi bekle.
Abi şu elim de yanıyor, elim yanıyor, elim yanıyor.
Biz bunları halledince.
yirmi sekiz dakika olmuş.
Oha.
Bunu nasıl editleyeceğiz?
Editleriz.
Vallahi Aslı.
O da vlog kaç dakikaydı?
Hepsinin toplamını bilmiyorum ki.
Onu biz çok...
Hep bölük bölük çektik ya. Ama çok uzun değildir ya.
Yarım saati vardır ama onun.
Arkadaşım
Evet, onda yarım saat var canım. Bizim daha daha çok daha var.
bir saat falan olacak.
Tamam.
Sen evlisin açacağım.
Sen ellisini çalıyor.
Hı hı.
Kanka şeyden telefonu açsana şeyi.
Her şey, her şey, her şey, her şey. Ne var? Kıtlatayım mı? Anlat Irmak'a, Irmak'a anlat.
Kaç bardak? Nasılsız? Kavuşmamız imkansız. Bu bizim kaderimiz. Dayan yüreğim dayan.
Dayan yüreğim dayan. Hadi be.
Zeynep. Bardak burada.
Efendim.
Eline verdim.
Tamam. Tamam.
Süt de orada. Kapağını aç.
Elleme. Dur, dur de, dur de.
Hı hı. Hı
Şimdi oraya dök.
hı.
Çırpacak mıyız?
Bir tane daha mı?
Hı hı.
Bir tane miydi?
Hı hı.
Şimdi? Ne? Şimdi çıkacağım mı?
Hı
Kaç?
hı.
Tamam.
Ne oluyor abi?
Çay kaşığı.
Hı hı.
Yemek kaşığı. Su kaşığı.
Hı.
Su kaşığı.
Bir şişe.
Bir bardak.
O ne ya?
Bir su bardağı.
Hı hı.
Tepeleme kaşık.
Hı hı.
Çatal. Bıçak. Kaşık.
Hı.
Bardak. Evet.
Çay bardağı.
Çay bardağı. Lazım mı?
Hı hı.
Lazım.
Yok değil. Un döküyorum.
Hı hı.
Bir bardak.
Aa ya. Tamam.
Bir bardak.
Tamam. Dur şurada dökeyim de.
Do- doğru yapıyorsun.
Hı. Hı.
Dur de.
Doğru doğru. Bravo. Dök dök dök. Dök dök. Dök dök.
Yapma. <laughs>
Hepsi dolacak mı?
Ay.
Dök dök.
Hı.
Çırpıyoruz mu?
Hı.
Şimdi çırpıyor muyuz?
Hı hı.
Çırpıcı.
Çırpıcı.
Çırpıcı. Çırp.
Yeter mi?
Hı hı.
Kaç bardak? İki. İki buçuk.
Bardak ver.
Heh. Un. Un.
Tamam.
Daldır.
He bunu da sen aç. Aynen. Yok hayır da şey yapamam.
Olmaz öyle. Bence eline dök.
Kaşık. Ka Aynen.
Kaşık. Alırdım. Orada orada. Bravo. Dök dök. Konuş.
Oldu mu?
Abi her şey her şey yapabiliyor ya, hiç komik olmadı.
Dur dur.
Evet bu arada. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, yeni bir karar aldık. Çok sıkıldık. O yüzden neyse arkadaşlar, şimdi sıkıldığımız için direkt sohbet ede ede kek yapmaya devam edeceğiz.
Ha, Eren de diyor ya. Ben sana meselesini anlatayım mı?
Ya bir dur abla, videoda
Heh, anlat.
Bana ne, izlesinler.
ne oldu?
İzle lan.
İzle. Yılışık.
E, anlat.
Ne oldu? İşte ben kursa geldim, tamam mı?
Twelve o'clock midnight.
Bu işte çay söyledi vesaire.
Ya bu kadar detay verme.
Ya bana ne çayından? Çay demli miydi değil miydi?
Tamam ya. <laughs>
Hı, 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 hı. Tamam.
Three twenty-eight A M.
Tamam ee?
Yani ben, bence burada bitirelim.
E bir dur, kek olacak.
Bence salona.
İzlenmiyor diye yaptım. Bak bilerek yaptım.
Beş izleyici, ben, sen, Aslı, Alperen ve benim babaannem.
Kapat. Can ve Can'ın kardeşi. Baba.
Koyarsın.
Nihale yok mu ya?
Sen üşümüyor mu abi?
Üşüyorum abi. Ama chill, chill bir girl olduğum için.
Hadi.
Evet arkadaşlar, kekimizi yaptık.
Kesiyoruz şimdi. Evet arkadaşlar. Çok mu sıcak?
Hı hı.
Hı hı.
Oha. Bayağı iyi. Ama çok sıcak.
Bir şey alamadım ki.
Bayağı iyi.
Bence gayet iyi. Video bitti. Bye bye. Kanalımıza Video bitti.
Abone olun lan!
Bye bye.
Kanalımıza abone
Abone olun lan!